Merhaba arkadaşlar, bugün Animal Bikes modunu inceliyoruz. Animal Bikes ne işe yarar, nedir hemen söyleyeyim. Animal Bikes oyundaki her hayvana binmemizi sağlar. Evet, yanlış duymadınız, her hayvana binebiliyoruz. Ama şöyle bir istisna var. Binmek istediğimiz hayvanlardan bir şeyler elde ediyoruz. Daha sonra bunları birleştiriyoruz. Neyse, anlatacağım zaten. Şöyle bir Animal Bikes başlığımız var zaten. Buradan göstereyim hepsini. Mesela bunları yapıp, hani böyle bunları elimize alıp bu şekilde hayvanları spamlıyoruz gibi düşünün. Bunlar yumurta gibi düşünün ama bunların ayrı bir hazırlanışı var. Şöyle mesela bunu işte açıyorsunuz. Hani görüyorsunuz ki bu şekilde yapılıyor. Saddle. Saddle zaten hani yapılışı bu şekilde olan ve nasıl söyleyeyim size, şeyde bulabileceğiniz, dungeonlarda bulabileceğiniz bir şey. Ve burada da yapılışı var yani. Hani bu şekilde yapabiliyorsunuz saddle'ı. Böyle şeyleri diziyorsunuz buraya. Neydi? Derileri diziyorsunuz. Daha sonra ipi ortaya koyuyorsunuz. Bir tane de iron ingot koyuyorsunuz. Demir külçesi yani. Bu şekilde saddle yapıyorsunuz. Sonra saddle'ı yaptıktan sonra mesela domuz mu yapacaksınız? İşte domuzdan bike yapacaksanız bu şekilde etrafını diziyorsunuz domuz etleriyle. Mesela inekten yapacaksanız inek etleriyle, çiğ olacak şekilde. İşte örümcekten yapacaksanız örümceğin gözünden mesela. Sonra koyuna da binebiliyoruz. Yünü mesela, yünü diziyorsunuz. Etini değil, yününü bunun. 1.8 çünkü bu arada hani gidip koyunun yününü, eti çıkıyor yani 1.8'de. Onu etini koymayın. Koyunun yününü koyacaksınız. Mod dediğim gibi 1.8 aşağıdan otomatik bir şekilde indirip kurabilirsiniz. Daha sonra işte Iron Golem var. Notch var. Notch neymiş lan? Ha, Notch Golden Apple'mış. Golden Apple'da zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Dragon Bike'da bakalım nasılmış. Heh, aynen düşündüğüm gibi End taşı. End'e gideceksiniz. End taşını alacaksınız. O şekilde yapacaksınız. Burada bu var. Çiçeğe de binebiliyoruz. Slime bile var. Chinese Drop. Wow, bunu merak ettim lan. Bu neymiş? Aa, bu da havai fişekle yapılıyor. Vay anasını. Tamam neyse, bunu daha yapalım bakalım. İlk önce şu domuzdan başlayalım. Arkadaşlar domuza <laughs> bindiğimizde böyle renkli şekilde domuzlar gelebiliyor. Yani renkleri farklı olabiliyor. Bu da gerçekten güzel bir şey. Bak şu normal geldi mesela. Ya bunda hiçbir şey yok. Buna bildiğiniz tıkladığınızda biniyorsunuz. Biniyorsunuz, siz istediğiniz yere götürüyor. Zıplayabiliyor da falan böyle zıplıyor böyle. Çok hoş bir şey oluyor domuzun üstünde böyle. İşte bu şekilde binebiliyorsunuz. Daha sonra işte inek var. İneğe de binebiliyorsunuz. Böyle oha. Bebek ineğe bindim lan. Ana. Zıplayabiliyor da.
Ama bebeğe bindik lan. Dur bakayım. Neyse. Bebek ineğe bile böyle binebiliyorsunuz. Harbiden şaşırttı lan, beni de şaşırttı. Heh, bu şekilde büyüğüne de binebiliyorsunuz tabii ki. Aslında bebeği daha şirindi ya. Büyüğüne binmek istemiyorum. Bebeği çıkmıyor mu da? Ha bak, bebeği de hem de farklı renkli çıktı. Neyse, bu şekilde bunu da işte binebiliyorsunuz. Sonra örümceğimiz var. Örümceğimiz de aynı şekilde binilebiliyor. Bu şekilde yani hepsini göstermeme gerek yok. Bir Notch'u göstereyim. Aha Notch. Ama kafaya bak. Notch'a da <laughs> bu şekilde binebiliyorsunuz. Notch'un 50 canı var bu arada. Evet. Diğerlerinin 15 canı var ineğin falan. Bunun 50 canı var. Notch gerçekten hayvan gibi lan. Bu ne, kafaya bak. Lan Notch, sen de olmasan var ya ne yapacaktık. Neyse. Notch'tan inelim. Bu şekilde. Allah, bu da saldırıyor ha galiba baba. Game Mode 0. Bak şimdi. Allah'ın hem de nasıl saldırıyor. Ağzını aça aça geliyor. Notch'a bak. Şerefsiz. Şerefsiz köpek. Dur lan, öleceğim. Yavşak nasıl geliyor bak bu. Bak. <laughs> Tipe bak. Dur. Game Mode 1'e alalım tekrar. Saldıracak yoksa bana. İşte bu şekilde kendinize Notch'u da saldırabiliyorsunuz. Onun dışında bir de şunları göstermek istiyorum. Ejderhalarımız var. Evet, ejderhaya binmek güzel. Hani uçan yaratıklara binerseniz eğer uçabiliyorsunuz. Hani ejderhadayım ya, space'e basılı tutunca böyle uçabiliyorsunuz da. Hani bu güzelliği de var bunun. Anladınız mı? Uçabiliyor da. Hani bu yüzden biraz daha güzel uçan hayvanlara binmek. Bu şekilde onları da yapabiliyorsunuz yani. İşte bu şekilde Notch'un bile, yani Notch'a bile binebildiğimiz bir mod güzel olmuş. 1.8 için indirip kurabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Notch'la beraber şöyle bir bitiriş yapalım. Koçum benim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Notch sen de bay bay de.
Bye bye.
Koçum benim. Hadi bay bay.